Sevgili gençler merhaba. Sizlerle bugünkü dersimizde Atatürk inkılaplarını ele alacağız. Atatürk inkılaplarının sorularını çözerek hem bunun üzerinden bir konu tekrarı yapacağız hem de soru pratiğinizi artırmaya çalışacağız. İlk sorumuzda Cumhuriyet'in ilk yıllarında Türkiye'nin ekonomik gelişimini araştıran Esra bir gazetede milli sanayinin temelini on yılda attık manşetini okumuştur. Milli sanayinin temelini on yılda attık. Sevgili gençler, sanayiyle ilgili olan gelişmeler daha çok Mustafa Kemal'in hangi ilkesiyle ilgilidir? Tabii ki devletçilik ilkesiyle ilgilidir. Peki hocam diğerlerine bakacak olursak Cumhuriyetçilik daha çok arkadaşlar milli iradeyi ilgilendiren bir durumdur. Milli irade. Laiklik daha çok din devlet ilişkisinin birbirinden ayrılması ve bilimselliktir arkadaşlar. Bilimin savunulmasıdır. İnkılapçılık tamamını kapsar ve yenilikçi olmak demektir. Halkçılık ise arkadaşlar eşitlikçi bir anlayışı savunmaktadır. Cevabımız arkadaşlar D şıkkıdır. bin dokuz yüz yirmi bir Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nun birinci maddesinde hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir şeklinde bir ibarenin olduğunu belirtmiş soruda arkadaşlar. Hakimiyetin kayıtsız şartsız millete ait olması artık ülke yönetiminde milletin söz sahibi olduğunu göstermektedir. Bu madde aşağıdakilerden hangisine ortam hazırlamıştır? Tabii ki Cumhuriyet'in ilan edilmesine. Sevgili gençler, Cumhuriyetle birlikte artık ülkede halk tamamen söz sahibi olmuş ve monarşik anlayış yıkılmıştır. Peki biz ne diyorduk? Yüzde yüzde emin olsak mutlaka arkadaşlar diğer şıklara da bakacağız. Lozan Antlaşması'nın imzalanması, Lozan Antlaşması ile birlikte Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığı itilaf güçleri tarafından, batılı güçler tarafından kabul edilmiştir. Planlı ekonomiye geçilmesi ülkenin ekonomik gelirlerini arttırmaya yönelik bir çalışmadır. Mecelle Osmanlı'daki arkadaşlar medeni kanundu. Medeni kanun Osmanlı'da kadın erkek ilişkisini düzenliyordu. Bu arkadaşlar kadını ikinci sınıf bir vatandaş boyutuna ittiği için mecelle kaldırılmış, yerine bin dokuz yüz yirmi altı Türk Medeni Kanunu ilan edilmişti. Milletler Cemiyeti'ne üye olunmasıyla birlikte de Türkiye Cumhuriyeti dünya barışına katkı sunmaya çalışmıştı. Cevabımız A şıkkıdır.
Demokrasi tam ve en belirgin hükümet şekli cumhuriyettir. Demokrasinin tam ve en belirgin şekli cumhuriyettir diyor. Buna göre durumlarından hangilerinin cumhuriyet yönetiminin özelliklerinden olduğu söylenebilir? Yöneticilerin tüm eylem ve işlerinde serbest olması. Sevgili gençler, demokrasi yönetiminde yöneticiler tüm eylemlerinde serbest değillerdir. Sorumlu oldukları organ Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir, yani meclistir. Yönetilenlerin tümünün hükümette yer alması, böyle bir durum da söz konusu değildir. Çünkü halk en yüksek oyu kime verirse o hükümet olur. Diğerleri de mecliste muhalefeti oluşturur. Bütün vekillerin hükümet olma gibi, hükümette yer alma gibi bir durumları söz konusu değildir. Yöneticilerin belirli bir süreyle seçilmesi, cevabımız kesinlikle budur. Demokrasinin vazgeçilmez unsuru arkadaşlar seçimdir. Yapılan yeni seçimlerle parlamento kendisini ne yapacaktır? Yenileyecektir. Cevabımız arkadaşlar C şıkkıdır. üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte halifelik makamının kaldırılması Türk İnkılabı'nda saltanat rejimine son verilmesiyle başlayan ve Cumhuriyet'in ilanıyla devam eden sürecin bir aşamasıdır. Yani arkadaşlar halifeliğin kaldırılma sürecinden bahsedilmiş burada. Buna göre halifelik makamının kaldırılmasının Türkiye Cumhuriyeti'nde durumlarından hangilerini gerçekleştirme amacına yönelik olduğu savunulabilir. Sevgili gençler, saltanatın, halifeliğin kaldırılmasıyla birlikte ümmet anlayışından millet anlayışına dönüşülmüştür ve burada milli devlet anlayışının geliştiğini söyleyebiliriz. Bu amaca yöneliktir. Demokratik devlet anlayışında sevgili gençler, halifeliğin kaldırılmasıyla birlikte saltanat rejimine son verilmesi ve cumhuriyetin ilanı diyor. Burada öyleyse demokratik devlet anlayışının geliştiğini söyleyebilir miyiz? Tabii ki söyleyebiliriz. Laik devlet anlayışı tabii ki halifelik, çünkü devlet işlerine dinin direkt müdahale etmesi anlamına gelen bir durumdu. Halifeliğin kaldırılmasıyla birlikte laik devlet yolunda önemli ve ciddi bir adım atılmıştır. Üçünü de alırız. Cevabımız arkadaşlar E şıkkıdır. Cumhuriyet döneminde Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası ile Serbest Cumhuriyet Fırkası kurularak çok partili hayata geçilmeye çalışıldı. Fakat Şeyh Said ve Menemen isyanları nedeniyle bu denemelerden sonuç alınamamıştır. Bundan dolayı uzun süre tek partili yönetim sürdürülmüştür.
Buna göre uzun süre tek partili yönetimin sürdürülmesinin nedenleri arasında hangileri gösterilebilir? Sevgili gençler, Mustafa Kemal'in de çok istediği bir durumdu. Çok partili hayat anlayışı ve sistemi. Ancak toplum henüz hazır olmadığı için ilkin Şeyh Said isyanı, sonra Menemen isyanlarıyla, ki bunlar Cumhuriyet döneminin irticai eylemleridir. Bu isyanlarla e, kurulan partiler kapatılmıştır. Peki bu partilerin bu isyanlarla direkt irtibatı mı olmuştur? Tabii ki hayır, ama dolaylı olarak bu isyanlar kurulan partilerden arkadaşlar destek almıştır. Bu partilerin içerisinde nemalanmıştır diyebiliriz. Peki bize diyor ki soruda uzun süre e, çok partili hayata geçilememesi ve tek partili yönetimin sürdürülmesinin nedenleri arasında hangileri gösterilebilir? Demokrasinin ancak tek partili yönetimle uygulanabilmesi, hayır. Demokrasinin olmazsa olmazı sevgili arkadaşlar muhalefettir. Ki Mustafa Kemal de bunu çokça istiyordu. Ancak ülke koşulları buna henüz uygun değildi. Halk Fırkası'ndan başka siyasi partilerin kurulamaması tabii ki değil. Çünkü arkadaşlar Halk Fırkası dışında diğer siyasi partiler de kurulmuştur. Ancak kendilerine kendilerini yaşatabilecek bir ortam bulamamışlardır. Halkın yeterli siyasi olgunluğa ulaşamaması, soruyu arkadaşlar okuduğum andan itibaren söylediğim şey, toplum henüz buna hazır değildi. Kötü niyetli insanlar toplumu farklı yönlere kanalize ederek rejim karşıtı olaylara girişebiliyorlardı. İşte bu halkın yeterli olgunluğa ulaşamaması uzun süre ülkede tek partili yönetimin hakim olmasına sebep olmuştur. Cevabımız arkadaşlar C şıkkıdır. Demokrasiyle yönetilen ülkelerde halk yönetme yetkisini seçmiş olduğu vekilleri aracılığıyla kullanılır. Aşağıdakilerden hangisi bu doğrultudaki gelişmelerden biri olarak gösterilebilir? Meclis başkanının ömür boyu görevde kalması. Sevgili gençler, meclis başkanı ömür boyu görevde kalamaz. Ki biz sürekli söylüyorduk, demokrasinin, demokrasinin vazgeçilmez unsuru seçimdir ve o seçim doğrultusunda parlamentonun kendini yenilemesi, yeni kişilerin o parlamentoya gelerek ülke menfaati ve çıkarları doğrultusunda çaba sarf etmesidir. Meclisteki yasaların halkın bir kesimi tarafından kabul edilmesi, halkın bir kesimi tarafından kabul edilme gibi bir durum da söz konusu olamaz. Çünkü demokrasilerde çoğulcu anlayış vardır. Halkın tümünün onu kabul etmesi ve benimsemesi gerekmektedir.
Meclisin yetkilerinin Cumhurbaşkanı'na devredilmesi, böyle bir durum da söz konusu değildir arkadaşlar. Meclis, meclis demokrasinin en üst tabakasında yer alan unsurdur arkadaşlar. Çünkü tüm ülkenin temsil edildiği yer parlamentodur, meclistir. Hükümetin meclisten güven oyu alması, az önce söyledik, dedik ki meclis arkadaşlar en üsttedir. Piramidin en üstündedir. Demokrasinin göstergesidir. Ve hükümet eğer gelip buradan onay alıyorsa demek ki burada ne vardır arkadaşlar? Demokratik bir anlayış vardır. Cevabım D şıkkıdır. E'ye de bakarım. Meclis başkanının atama yoluyla belirlenmesi. Tabii ki hayır. Meclis başkanı mecliste yapılacak olan bir seçim doğrultusunda arkadaşlar yine milli iradenin yansıması doğrultusunda ne olacaktır? Belirlenecek ve seçilecektir. Atatürk, Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası ve Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın kurulmasını sağlayarak tek partili yönetimden çok partili yönetime geçmeye çalışmıştır. Atatürk'ün çok partili hayata geçmekle durumlarından hangilerini amaçladığı söylenilebilir. Halkın istek ve görüşlerini meclise daha çok yansıtmak kesinlikle arkadaşlar. Çünkü çok partili sistemde farklı fikirler kendilerini mecliste daha iyi bir şekilde temsil edebilme imkanını elde etmektedirler. Mustafa Kemal de çok partili hayatla halkın istek ve görüşlerini meclise daha çok yansıtmak istemektedir. Birinci öncülümüzü alıyoruz. Demokrasiyi daha iyi uygulayabilmem, demokrasinin vazgeçilmez unsuru muhalefet ve iktidardır arkadaşlar. İşte Mustafa Kemal çok partili hayatla yine bu sistemi yerleştirmeye çalışmıştır. Devletçilik ilkesini hayata geçirmek, sevgili gençler çok partili hayatla devletçilik ilkesini uygulama gibi bir durum söz konusu değildir. Çünkü devletçilik ekonomik yatırımların devlet eliyle yürütülmesiydi. Biz de burada çok partili sistemle Mustafa Kemal'in neyi amaçladığı sormuştur. Cevap bir ve ikidir. Yani arkadaşlar C şıkkı. üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte halifeliğin kaldırılmasıyla sonuçlarından hangilerinin ortaya çıktığı söylenilebilir. Sevgili gençler, halifelik üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte kaldırılıyor. Halifelik neydi? Özellikle onun üzerinde biraz bir kısa bilgi sunalım. Sevgili gençler biliyorsunuz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından sonra dört halife dönemi başlıyor. Halifeler Hazreti Peygamber'in peygamberlik görevi dışında İslam dünyasının başkanlığını üstlenen ve İslam devletinin yöneticisi konumunda bulunan kişilerdi. Dört halifeden sonra Emevi Abbasi, sonrasında Abbasi halifesi Moğol baskısından kaçıp Mısır'a, Memlüklere sığınacak. Yavuz Memlükleri ele geçirecek ve Memlüklere son verip Mısır'a hakim olacak. Halifeliği de Osmanlı'ya taşıyacak. Tarih bin beş yüz on altı bin beş yüz on yedi.
bin beş yüz on altıdan bin beş yüz on yediye kadar İslam dünyasının lideri, başkanı kimdir? Osmanlı'dır. Ta ki üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte halifeliğin kaldırılmasına kadar. Peki halifelikle birlikte hangileri arkadaşlar gerçekleşiyor? Laiklik alanında önemli bir adım atıldı. Tabii ki doğrudur. Çünkü halife arkadaşlar devlet işlerine müdahale ediyordu. Dinin devlet işlerine müdahale edilmesi laik bir anlayışın olmadığını gösterir. Halifeliğin kaldırılmasıyla birlikte Diyanet İşleri Başkanı sadece dini işlere bakmıştır. Siyasete, yönetime herhangi bir müdahalede bulunmamıştır. Bu da laik bir adım olarak karşımıza çıkmaktadır. Eski rejime dönüş yollarının kapatıldığı, sevgili gençler, Cumhuriyet ilan edilecek. Fakat Cumhuriyet'in ilanından sonra halifelik varlığını sürdürüyor. Toplum içerisinde Cumhuriyeti benimsemeyen bir takım çevreler halifelikten güç alarak acaba biz Cumhuriyet rejimini yıkıp tekrar o şerri sisteme dönemez miyiz gibisinden bir takım e, düşünceler içerisindelerdi. Halifeliğin kaldırılmasıyla bu da tamamen ortadan kalkacaktır. Yapılacak inkılaplar önündeki engelin, büyük engelin kaldırıldığı. Evet arkadaşlar, inkılaplar yapılacak ama halifelik olduğunda yine toplumdaki bazı kötü niyetli insanlar buradan aldığı des- destekle işte bu bir gavur icadıdır, işte bu böyle olmaz şeklinde söylemlerle yine inkılapların önünü tıkayacaktır ki Osmanlı'dan bunu hatırlayacaksınız arkadaşlar. Yapılan her Lale devrinden matbaa gelmiştir. Matbaayı gavur icadı olarak gören toplumdaki bir kesim Osmanlı'nın gelişmesini ve büyümesinin önünde en büyük engeli oluşturmuştur. Aynı olay halifelikte de sürdürülmek istenmiştir. Ancak halifeliğin kaldırılmasıyla bu engel de ortadan kaldırılmıştır. Cevabımız arkadaşlar bir, iki, üç yani E şıkkıdır. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk muhalefet partisi olan Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası Şeyh Said ayaklanmasında rolü olduğu gerekçesiyle kapatılmıştır. Sevgili gençler, Cumhuriyet Halk Fırkası'ndan sonra Mustafa Kemal'in arkadaşları Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nı kuracaklardır. Ki bu e, fırkanın yani partinin arkadaşlar genel başkanı Kazım Karabekir'dir. Ancak doğuda çıkan Şeyh Said isyanında bu partideki bir takım e, kişilerin e, parmağının olduğu isyanda görülmüştür. Bundan dolayı arkadaşlar Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası kapatılmıştır. Soruda diyor ki buna göre çok partili hayata geçiş yolunda bu ilk denemelerden başarı elde edilememesinin temel nedeni aşağıdakilerden hangisi olabilir? Demokrasi ilkelerinin yeniden belirlenmek istenmesi, Böyle bir durum söz konusu değildir arkadaşlar. İşte biz e, partiyi kapatalım, e, demokrasi ilkelerini yeniden belirleriz gibisinden bir anlayış kesinlikle söz konusu değildir. Rejim karşıtlarının Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'na sızarak rejimi değiştirmek istemesi. Soruda diyor ki çok partili hayata geçiş yolunda bu ilk denemelerin başarı elde edilememesinin temel nedeni. Burada bir durduralım. Laiklik yanlıların güçlenmesi, tam tersi arkadaşlar burada laiklik yanlılarına zarar verme gibi bir durum söz konusudur. Partiler yasasında yeni düzenlemelerin yapılması, yine arkadaşlar böyle bir durum söz konusu değildir. Partilerin tüm ulusal değerlere karşı çıkması, ulusal dediğimiz arkadaşlar Türkiye Cumhuriyeti'ni oluşturan milli değerlerdir. Buna karşı çıkma gibi bir durum söz konusu değildir. Ve arkadaşlar cevabıma geliyorum. Rejim karşıtlarının Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'na sızarak rejimi değiştirmek istemesi çok partili hayata geçiş yolunda başarısızlığın arkadaşlar temel nedeni olarak görülebilir. yirmi bir Anayasasında egemenlik kayıtsız şartsız millete aittir denilmesine ve halka dayalı düzen kurulmasına rağmen rejimin adı konulamamıştır. Arkadaşlar bin dokuz yüz yirmi bir yılında Türkiye e, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi ilk anayasasını, yani Teşkilat-ı Esasiye dediğimiz yirmi bir anayasasını oluşturuyor. Burada egemenlik kayıtsız şartsız millete aittir diyor ama rejimin adını koyamıyor. Bunun sebebi nedir? Birlik ve beraberliğin korunmak istenmesi, bunu alırım. Nasıl yani hocam şimdi rejimin adını koyduğumuzda birlik ve beraberlik mi bozulacak? Sevgili gençler, henüz savaş süreci. bin dokuz yüz yirmi bir biz milli mücadelede e, Mudanya Ateşkes Antlaşması'nı imzaladığımız tarih kaçtır? bin dokuz yüz yirmi iki. Yani henüz itilaflar Anadolu'dadır. Biz kalkıp işgalci güçler Anadolu'dayken işte kalkıp Cumhuriyeti ilan edeceğiz dediğimizde saltanat yanları ve halife yanları direkt ne olacaktır? Milli mücadele içerisinde bir ayrışma yaşattıracaklardır. İşte bundan dolayı milli birlik ve beraberliğin korunmak istenmesinden dolayı Mustafa Kemal birinci Meclis'te şimdilik rejim bir kalsın. Biz işgalcileri bir Anadolu'dan atalım, sonra oturur rejimimizi konuşuruz diyor. Birlik ve beraberliğin korunmak istenmesinin nedenini anladık şimdi. İtilaf devletlerinin tepkisinden çekinilme, böyle bir durum kesinlikle söz konusu değildir. Ortamın henüz müsait olmaması, işte arkadaşlar söylediğimiz birlik ve beraberliği koruma düşüncesi, ortamın henüz uygun olmaması e, rejimin adının konulmasını ne yapmıştır? Engellemiştir. Cevabımız bir ve üç, yani arkadaşlar D şıkkıdır. Sevgili gençler, sizlerle Atatürk döneminin inkılaplarını ele aldık. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle, sevgiyle kalın.